Anı yakalama çabası, bu modern kalma çabası. Evet, e, sakil durmaması gerekiyor ama hani onu nasıl yakalaması lazım bir markanın? Yani ben çok e, bugüne uyum sağlayacağım diye de bütün değerlerini bırakmaması lazım.
En son okuduğum raporlardan birinde yine Z kuşağının kulaklarını çınlatalım. Trendlerin satın alma kararlarını yüzde seksen oranında etkilediğini görüyoruz. Ama şöyle bir durumu da okuyoruz raporun başka bir sayfasında. Trendler söndüğü anda da o markadan çabuk uzaklaşıyorlar. Hmm. Yani bir şeyin trend olması, onlar için hype olması bir FOMO yaratıyor. Bir şeyi kaçırıyor muyum? Hemen orada dahil olmam gerektiğini hissediyorlar. Ama sonrasında belki arzu ettiklerini bulamıyorlar. Ya da bir sosyal medya etkisiyle bunu aldım ama artık evimde buna yer yok dedikleri bir durum oluyor ya da gardıroplarında. Hype olan bir şeyin, yani çabuk yükselen ve trend olan bir şeyin çabuk düşme ihtimali her zaman vardır. Burada belki moda üzerinden okursak, modalar solar ama bir stil ebedidir hı hı. sözü var. E, güçlü markaların trend avcılığı yapmak yerine trendleri yarattığını görüyoruz. Hı hı. Yani burada oyunu, bir oyuncu musunuz marka olarak? Bir oyunu yaratan mısınız yoksa oyunu değiştiren misiniz? Hı. Trend olmak önemli. Bence çok her markanın istediği bir şey. Bir ürünüm ya da bir durumum trend olsun. Ee, ama çok çabuk da solabiliyor. Ben markaların timeless olmasını, zamansız olmasını isterim. Ee, gelip geçici olmak yerine tabii ki yükselecek, alçalacak kalp ritmi gibi, hı hı. belki de hayatın gerçeği gibi olacak. Ama zamansızlık üzerine yatırım yapmalarını çok daha önemsiyorum açıkçası.